<laughs> Allah.
Yok bana hiçbir şey yapmıyor abla.
Vuracak mı?
Ay yok hani. Gitti gitti.
Allah Allah. Arı saldırısına uğradık. Ya her tarafım arı sardı baba. Burası. Kapalı mı? Baba kimse yok mu? Kimse yok. Açık mı? Ha, gel. Geç.
Abla tulum peynir var mı? Bir bakabilir miyiz?
Hadi tandırlar geldi. Tandırlar.
Ne tanrı?
Ekmek köfte pişirme yeri.
Bu değil abla. Ya buradan bir yerden almışlar da.
Markası ne?
Bizde bu güve.
Baba seninki hangisi?
Dalca mıydı neydi? Dalca.
Başka var mı?
Var.
Başka?
Şurada satabilir bilmiyorum ama.
Yan taraf.
He.
Tamam.
Bu taraf dediği şura mı?
Semaverin olduğu yer.
Bir dakika buradan sorayım ya. Selamünaleyküm.
Tamam abi.
Usta tulum peynir var mı?
Var abi.
Bir bakabilir miyim? İnşallah markayı doğru bulmuşuzdur.
Damçan abi bizimki.
He?
Damçan.
Tamam bu.
Bu.
Kaç tane?
Tadına bakacak mısınız?
Getir bakalım bir. Tadına bakabilir miyiz? Açık var mı?
Var, var abi. Abi geliyorum bir saniye.
Bunlar 1 kilo mu?
Abi 1 kilo.
Alo. Cenk şurada kötü yapıyor. Sana bak. Tadına bak.
Aynı mı? Güzel mi? Bu mu?
Açtınız mı? Açık var mı?
Kaç para kilosu?
Alalım. Normal dönüşte alamıyor muyuz?
Dönüşte. Ne?
Fiyatları o. 110 lira gider peynir bulamazsın abi da.
Bu koyun mu peynir mi? Şey, inek mi?
Koyun abi.
İnek var mı?
İnek yok.
Herkese Erzincan'dan merhaba. Bugün Erzincan merkezdeyiz. Merkeze gidiyoruz. Öncesinde bir kete, pardon. Öncesinde tulum peynirin fiyatlarına bakacağız. Beğendiklerimiz var, referanslar var. Onlara göre peynir alacağız. Çarşıda bazı alışverişler, yemek ve günü sonlandıracağız.
Orada
Dönüşte giriş
buradan dönüp nereden şey varmış, giriş varmış.
Erzincan'da buluruz güzelini, daha ucuzunu. Buraya dönmeye gerek kalmaz bence.
Buyurun beyefendi.
Ne kadar?
Gelin size bakın.
Hı? Ne kadar?
120 yapar. Abi yengem.
Yok, ona ver. Bu Şabaklar mı?
Yok. Bu Tunceli Hınzoru yaylası.
Erzincan.
Tunceli,
Hınzoru.
Hınzoru yaylası mı?
O yaylan he.
Hınzoru yaylası Tunceli'de var mı ya?
Bir gün burada var Hınzoru.
Benimki aynı.
Bak bir de şöyle var. Beğendin mi onu?
Yok beğenmedim.
Biraz şey.
Bir bakın bunda ne var, ben de kontrol edeyim.
Ne? Tamam. Sakalına sürmüşler peyniri. Çok mu sevdin?
Biraz yağlı evet.
Hangisi?
Al böyle. Bir tane daha var.
Bir tane daha var, ona bakacağız.
Bu ağzı keskin tadı var.
Aha bak gelin bakın.
Az az az. Çok fazla çıkarma. Kır onu. Yeter.
Hı. Şuna bak şuna. Hı. Hı. Bu hafiftir ha hocam. Hı. Bunun yağı normal yani bak.
Ama bu da böyle tulum gibi
Bu ne kadar?
Bu buna göre yağlı.
değildi.
Peynir gibi mi?
Bunun tadı değişik.
Evet.
Yayladan yaylaya fark ediyor.
Değişik.
Çok tuzlu bir de.
Hı-hı. Bak bunun tadı, bence bu tam bir tulum tadı var bunda.
Aşırı. Nasıl?
Onda daha tulum var da bunda değişik bir tat var böyle.
Bunda değişik bir tat var.
Beyaz peynir gibi.
Bunun şeyi tadı daha iyi.
Çökelik ne kadar?
Köşere yenyanı 40 lira. Bak bana bir de şuna. Belki onun ağzı
Aynısı değil mi o?
Benim dediğim yer yan taraf.
Bak bak.
Ya aynı bunlar firma.
Evet, aynı.
Niye?
Ağzı belki hava almış olabilir, belki kutu hoşuna gelmeyebilir. Tamam mı canım?
He.
Sen anladın, çattın manzarayı. Bu koyun peyniri.
Ya.
Keçi peyniri pahalı.
Biraz tadı.
Biz bir zamanlar burada yine çok gezmiştik, hiç bulamadık.
Tulum peyniri baktık da.
Erzincan tereyağı.
Nereli?
Tulum peyniri.
Erzincan.
Tunceli misin?
Pertekli ben ha.
Konuşmandan belli. <laughs> Erzincan'ın yeri sormadım belli.
Ha, biz 20-30 senedir buraya gelmişiz. Pertekliyiz biz. Sürü sahibiyiz işte, o peynir yapanlar var ya.
Anladım. Bizim bildiğimiz şey, Şavak.
Şavaklı şavaklı. Sen de bizim oralısın o zaman.
Ben Çayırlı.
Herkes satmak için şekersiz diyor.
Aynen.
İyi olur mu? Bir bu çocuğa güvendim mi? O da 20 kilo alabildik yani.
Evet.
Ma ikram edelim size.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Yok. Ben nereden bal üretmeyi? 770? Ha, 20-70, 30 gram da şeyi sayıyor.
Ne?
Bu yukarıdaki 920 gram.
Kolay gelsin.
Her zaman getirdiğim şey Onu hatırlamıyorum ki.
Baktınız mı?
Şimdi bak Cenk bak.
Biz iki Bu da güzel.
Bakabilir miyim ben?
Can bakmıyor mu?
Güzel.
Kadıcı yardımcı 70 gram boşa gidiyor.
Ona göre fiyat düşecek buraya.
920 gram ya. Bu tam 1 kilo geldi paketin.
Anne orada paketin üstünde 920.
Ne kadar kilosu?
Nasıl Cenk?
120.
Güzel.
Ama buradan istemedim zaten.
Onların buradan istiyorsa buradan al zaten.
Buradan alacaksın zaten. Sen de beğendiysen.
Hayır hayır. Tadı nasıl? Ben hep alacağım ya o yüzden.
Anne sen yiyeceksin.
Ya ben baktım tadına.
yemeyeceksin. Tamam sen beğendiysen.
Yani.
Cenk nasıl?
Bana çok olsa da olur benim için. Olmasa da olur.
Ya canım benim, Sen beğendiysen al.
Onun için sen beğendiysen söyle.
Esma Hanım sen bilirsin.
Yani. Evde yiyecek olan sensin.
Siz almıyor musunuz?
Yok. Ben iki tane alacağım, hediyelik alacağım, ben hocadan alacağım.
Sen kaç tane alıyorsun ona?
Sola.
Buradan değil mi? Bir gel buradan bir tadına bak.
O pardon. Koy. Kim girdi bu?
Kolay gelsin hocam.
Yumuşak biz kalk gibi etmişiz. Bak yumuşacık.
Ama bu kayısı yani.
Kayısı olsun.
Bizde kayısı yok ki.
Biz elmayı öyle ince etmişiz ki dili bak, armuda bak. Armuda bak.
Gayet güzel.
Bu armut. Elma, kayısı ekşi, tatlı var, ekşi var.
Kuşburnu ne kadar fiyatı?
Kuşburnu 40 lira kilosu.
En iyisi biz köyden toprak kokuyor.
Topla tabii ki. Niye toplayan? Nasıl topluyor ablacığım? Sen de topla, bedavaya getir işi. Aleykümselam.
Abi
Selamet bırak. Sağ olasın.
Kaç para bu?
Bu 100 lira.
Ne zaman 100 lira oldu?
Kendiliğinden.
He?
Onlar da 50, 55, 45 öyle gidiyor.
Amca, amca Allah'ım keder vermiyor. 12 mal kızı.
Ne kadar bu?
Bu 100.
Allah. Biz bir yere sorduk 45 lira dedi.
Bu özel. Onlardan bu.
Dedi yeni mahsul. Sen yoktun da.
Doğru. Tabi bu özel bir yerin şeyi.
Nerenin bu?
Bu Elazığ tarafı.
Bizim bırakı yine 45-50.
Ana birisi paketleri.
Bir kilo bunu al.
Al.
Piyasası var evde.
Niye dışarıda duruyor? Sana almıyorum.
Bana bu yüzünden de bir kilo verecek misin?
Hemen verdim ablacığım.
Buğday Meydanı'ndan da alışverişimizi yaptık. Meydanda döner de yedikten sonra geri dönüş yapacağız. Şimdilik aldığımız eşyaları arabaya koyacağız. Ardından dönerciye gidiyoruz.
Ne?
Sizin burası. Merhaba.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Kebabistan'dan çıktık. 7 kişi toplam masrafımız 560 TL oldu. İstanbul'a kıyasladığımızda ya da büyük şehirlere göre gayet uygun bir fiyatı var. Şimdi araçları alacağız. Buradan ilk uğradığımız peynirciye uğrayıp peynirleri alacağız. Oradan da tekrar Çayırlı'ya, köye doğru geçeceğiz.
Tamam işte oğlum, daha tamam bana ver. Devsizlik yapma. Bugün.
Şimdi dur bakalım bulabilecek miyiz? İşte Google tam çıkaramadık mıyız?
Otobüs bizim kapının önünde gidiyor zaten.
Ya buradan geçiyor işte bak.
Hı. Bak demir kapının üstünde yazı var zaten.
Yo ben evi bulsam tanırım seni. Sen abi rekor değil mi de burası?
Bilmiyorum. Ben çok o zaman fırına çok gelmiyor.
Bak devam et çek. Büyük ihtimal evin yanına geldik.
Çok fırına gelmiyordu.
Devam et. Sen aşağıdaki evler değil mi?
Yani bak sokak evin sokağın
Bu kadar geniş değildi sanki. Böyle geniş mi burası?
Sen gelmiş miydin daha önce?
Geldim.
Yavaş
Mavi kapı mı?
Mavi kapı olabilir, evet.
O.
Ama Binal Ustagil'in ev değil.
O.
Ha, Binal Ustagil'in şey diye gelin ev. Sağa dön.
34.
Ha, sağa yanaşsana Cenk.
Bak HB yazıyor işte. Şu mavi kapı. Bak HB.
Ha, bura bizim evde. Kim var hele? Şimdi burada var ya, Sakin abla var, Maşeker abla var. Arabayı buraya çektik, tamam mı? Merhaba.
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Ya buyurun içeri gelin.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? İyi misin?
Vallahi.
Nasılsın? İyi misin?
Arada geçti. Oğlum sen geçti daha.
Geçti.
Allah sağlık versin.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, sağ ol. Siz nasılsınız?
İyiyim, ellerinden öperim. Sağ olasın. Çok teşekkür ederim. İyi, oldu.
İyi oldu, biz sizi ayakta tutmayalım o zaman.
Peki, hadi Allah'a ısmarladık. Hadi Allah'a ısmarladık. Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a ısmarladık. Çok selam söyle verin. Oldu. Hadi iyi günler. Kendinize iyi bakın.
İyi günler ya.
Kibriye şey hep dışarı atmışlar.
Hiç sorma, bunlar hepsi çöpe gidecek.
Dedim acaba taşındılar mı bu eşya burada?
Mutfağı falan yeniledik, kapıları falan.
mutfağı değişti.
Bunlar da böyle. Biliyorsunuz bizim buradaki usta, ya dert her yerde aynıdır. Usta gibi
Annem nereye gidiyor? Ha.
Seviyorum hadi. Peynir. Var mı?
Var abi. Kaç tane abi? Sonra burada oluruz.
Cumartesi kaçta açılıyorsunuz? Kaçta? Sabah erken gideceğiz mi?
Açız abi. Açız.
Sabah erken gideceğiz.
7'de açız abi.
7'de.
Evet. Ne var?
Yetişir, 5.30'da çıksak yetişiriz. Buradan geçeceğiz 5.30'da.
Yetişir mi?
6.30'da burada olman lazım.
6.30 gibi açabilir misin?
Açık abi.
Cumartesi günü.
Tabii tabii.
Kesin mi? Ona göre almıyorum.
Yok yok, açık açık.
Numarasını alırız, haberleşiriz.
Açık, sıkıntı yok.
Olsa kurban olsun, ne yapıyor?
Nasıl yok abi, olur mu Allah aşkına?
Her tarafta olmaz.
Allah şeyden sonra ama sen bize peynir var, peynir var.
Herkes yapıyor.
Şimdi sen bak abi at komşu satıyor.
Peynir
Satmaz değil.
Ya herkesin damağına başka, mesela onlara başka aldık. Bize burası uydu, onlara başka yer uydu, herkese başka yer.
Aynen.
Şimdi bize bura uydu, sen bize indirim yap. Onlara yapma.
Gençlere indirim yapacaksın yani.
Şimdi aldım, kaça aldım biliyor musun? 106 liraya geldi kilosu.
O nasıl peynirmiş abi? O çökelektir o zaman.
Yok yok, o da çok güzel peynir.
Çok kaliteli peynir.
Getireyim.
Bunlar beğenmediği için buraya geldik.
Beğenmezsen para yok.
Yoksa biz aldık.
Ayıp da etmiyor.
Tamam, toplu da bir şey yap, ona göre anlaşalım, bitirelim olayı. Boşu şey yapmayalım şimdi.
Şöyle yol kenarında durduk. Az önce Mercan'dan geçerken Doğu Ekspresi'ni gördük. Dedim Doğu Ekspresi'ni bu köprü üzerinden kayıt altına alalım ki bundan sonra bizim yolumuz buradan ayrılıyor. Treni pek göremeyeceğiz. Belki de hiç görmeyeceğiz. Onun için biraz bekleyip buradan çekeceğim treni. Bakalım görebilecek miyiz? Ben de şey çekeyim.
Tel yok. Ballar aşağıda baksana. Biz de yok sanıyoruz.
He? Anlamadım.
Arı sert.
Arı vurabilir.
Ha.
Zaten vurdu bizi ilk gün.
Ne haber, nasılsın?
Abi hoş geldiniz.
Merhaba, kolay gelsin.
Hatırladın beni?
Hoş bulduk.
Bunlar.
Şu an bize balon var mı?
Var abi.
Ne kadar kilosu?
Çerçeve 80, karakovan 100.
Gelin.
Gel gel, o kadar bir şey yapmaz.
Var yeğenim, arı var ya.
Arı var var da bir şey yok, bize gelmiyor 2-3. Şekersizse.
Çok o kadar. Yani hiç yok diyemiyoruz.
Glikoz var mı?
Yok abi ne kadar.
Hiçbir arıcı, balcı bunu söylemez yani.
Yok abi. Yani ben satmak için değil. Sana da aynı fiyata vereceğim. Gelen tüccara da aynı fiyata veriyorum.
100 lira dediğin ne?
Karakovan.
Karakovan nasıl oluyor?
Onda mum yok. Eski hani dedelerimiz yapıyordu ya.
Evet.
Bunun içerisinde.
Vurdu mu?
Vurdu. O çerçeveye biz mum takmadan çerçeveyi veriyoruz. Kendi yap.
Biz fazla yaklaşmayalım. Niye bu? Ben bir ara geldim yoktu böyle.
Ya şimdi balı alıyorum ya. Kurcaladım arıyı. Yani son. Şimdi kart arılar bunlar vuruyor.
Bir kovan arı var.
Saça girdiyse almamış durmaz.
Bulu bulu. <laughs> Allah.
Yok bana hiçbir şey yapmıyor adam.
Vuracak mı?
Ha yok hani. Gitti gitti.
Allah Allah. Arı saldırısına uğradık. Ya her tarafım arı sardı baba.
Buranın etrafına bakın, buralara bak.
Ah! Ah!
Burada mı?
Aha, dikeni bile dikeni çıktı kolumdan. Oo kolum. Ah! Uuu, çok fena vurdu. Ah! Kolum.